Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımızda Japon harikası olan Honda CBF 150 var. Bakacak olursak yani uzunsu bir görüntüsü var. Bu öndeki korumalık zaten sonradan yapılma, yani orijinalinde yok. Yani bunun kafalığı motosikletle birleşik, YBR'ler gibi değil yani. Gidonu ortadan dönmeli. Sinyalleri burada birazcık kötü olmuş sanki. Yani görünüş olarak bir YBR tadı yok yani. YBR gibi yakışıklı bir motor değil bence. Konforuna geçecek olursak koltuğu şöyle bir binelim. Yani yormaz ya. Uzun yola gayet gidilebilir. Zaten 150'lik bir motor bloğu var. 11.5'luk bir beygiri var. 12.5'da torku var. Yakıt tankı olarak 12 litrelik yakıt tankı var. Kilometrede yani 100 kilometrede litre olarak 2-2,5 litre falan yakıyor yani. Sizin basmanızda da tabii ki de değişiyor bu rakamlar. Evet, şöyle arka kuyruğuna geçecek olursak gördüğünüz gibi buradan başlayan uzunsu bir arka kuyruğu var. Evet, şöyle zaten zincirli ön frenler disk, arka kampana. Arkada da disk olsaymış aslında daha iyi olurmuş ama tabii ki de bunlar bir maliyet sonuçta. Evet, şöyle bakacak olursak burada bagaj var, port bagaj. <laughs> Sepet takma amaçlı. Şöyle yan tarafında nikelaj korumalıklı egzozu var. Burada zaten fren var. Bunu söylemeye gerek yok. Çoğu kişi bilir. Normalde burada veya burada yağ gösterme şeyi oluyordu böyle camlı. Bunda yok. Honda'yı buradan eleştiriyoruz. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi nikelajlı falan böyle aynaları falan da var. Gidona gelecek olursak, evet şöyle burası zaten bomboş yani sadece marş butonu var. Bu tarafta da sinyaller falan var, uzun kısa. Güzel bir yanı selektör var. YBR'lerde bu yok mesela. Burada da korna, başka da bir şey yok zaten. Şöyle gelecek olursak benzin göstergesi, devir saati, işte boş göstergesi, bir de hız göstergesi var. Sinyaller de burada. Sağ sol gördüğünüz gibi uzun göstergesi var. Başlangıç olarak başlanır mı? Başlanmaz. Çünkü hızlanması başlangıç motoruna göre hızlı yani. Kalkışı gidişi falan güzel. Başlangıç motoru olarak ucuz yollu böyle 125'lik motor tercih edilebilir. Bunda zaten vites göstergesi yok. Çoğu kişi de vites yani vitesi aklında tutamıyor. Acaba kaçtayım falan hani anlamıyor. Adam çünkü daha yeni başlıyor. Nereden bilecek? Evet, motor böyle yani. Şurada bir de koruma demiri var buradan. Bu da sonradan ekleme. Orijinalinde böyle bir şey yok. Zaten bilenler için bir aşağı gerisi yukarı yani. 1 ile 2'nin arası da boş. Başka da bir şey yok. Evet, bir de sürüşüne geçelim.
Здесь рост сделал то, что умел делать.
Evet arkadaşlar, sürüşüne de geçtik. Şöyle çıkalım yavaştan. Konfor olarak sürüşü rahat bir motor yani. Koltuk pozisyonu falan, oturuşu rahat gerçekten. O kadar kötü bir motor değil. Ama dediğim gibi yani başlangıçta hiç bilmeyenler için alınacak bir motor değil. Yani yarım yamalak bilenler için tabii ki de başlangıç motoru olur yani. Hiç bilmeyenler için ben hani başlangıç motoru olmaz dedim. Diğer türlü olur yani, iyi bir motor. Evet, şöyle de basacak olursak ikinci vitesteyim şu an.
Hold me close till I get up. Time is
Evet, şuradan şöyle dönelim. Evet, bir de dışarıdan görüntüsünü alalım. Evet, bir de dışarıdan görüntüsünü alıyoruz şu anda. Ses falan da böyle. Evet arkadaşlar, Honda CBF videomuzda bu kadardı. Motor alınabilir mi olarak yani soran olursa tabii ki de alınabilir yani. Çekiş falan gayet güzel bir motor. Yakıt konusunda falan gayet iyi bir motor. Bu videomuzda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.